Nejat'ı size 3 kelimeyle anlatabilirim. Cesaret, zeka ve sadakat. Soğuk mu oldu? Belki biraz gülümseyerek anlatırsam etkili olur.
En iyi iş insanı nasıl olunur bilmiyorum ama...
Azimle, kararlılıkla, kırıp dökmeden ama disiplinle.
Nejat... Nejat bir mucize.
O bir piyasa fenomeni. Yaratıcı ve ticari zekasıyla.
Herkese açamadığı altın gibi kocaman bir kalp var.
Uyumadın mı sen daha?
Ha?
Uyumadın mı diyorum.
Yok ablam.
Of ne gündü ama ya. Ay o Kayra ne tatlı bir çocuk. Sen onu yemeden nasıl duruyorsun ya? Çok tatlı. Ben onun ayaklarını falan ısırırım böyle.
Gel ara sıra, o da çok sevdi seni.
Geleceğim, geleceğim. Sen ne yaptın, hallettin mi?
Halledeceğim.
Ne saklıyorsun sen benden? Bir aşk mektubu falan mı yazdın?
Ay saçmalama.
Zaten bir birlikte uyumalar falan hiç hoşuma gitmedi o işler. Onu bir bil.
Ay ablam ne alakası var ya? Saçma saçma konuşuyoruz.
Emin misin acaba?
Ama hayır.
En iyi insan nasıl olunur bilmem. Nejat Bey gerçekten.
Ya abla bırak ne olursun.
Ne bu, ne bu, ne bu?
Bırak.
Ailenin ağzından mektup mu yazıyorsun sen?
Lütfen şu an kurcalama, yarın sana anlatacağım.
Söz ver.
Söz.
Gidiyorum.
Git.
Gözüm üstünde.
Somurtma artık. Bak somurtunca sakalların daha uzun görünüyor. Daha son kozumuzu oynamadık. Güzel bir konuşma hazırladım ben. Dün olanları telafi edecek, merak etme.
Senin bu pozitifliğine hayranım. Niye benim için bu kadar hırpalıyorsun kendini?
İçimden geliyor.
Ama kabul edelim. Hiç şansım yok.
Sen ne zaman yenilgiyi bu kadar çabuk kabul eden bir adam oldun?
Neyse Serkan gelmiyor mu? Nerede bu?
Gelir birazdan.
Bu aralar bana bir tavırlı mı sence?
Kıskanmıştır belki seni.
<laughs> Serkan mı? Hiç sanmıyorum.
Kolay gelsin dostum.
Serkan!
Ay Suna, ne yapıyorsun burada? İçeride basın var, haberin var değil mi?
Benim senden çok önemli bir ricam var.
Korkmalı mıyım?
Değerli misafirler, Company dergisinin sponsorluğunda gerçekleşen 2019 yılı en başarılı genç iş insanı ödül töreni ve seremonisine hoş geldiniz.
Hoş geldin. Bir an gelmeyeceğini sandık.
Trafik.
Son olarak adaylarımıza en yakın insanlardan onlar hakkında konuşmasını isteyeceğiz. Ve jürimiz 3 aday arasından 2019 yılının en başarılı genç iş insanını seçecek. Hepinizin vakti çok kıymetli biliyorum. Bu yüzden bir an önce konuşmalara geçelim. İlk adayımız Kayra Gözlük Limited'in Yönetim Kurulu Başkanı, değerli iş insanı Nejat Yılmaz Bey'i anlatması için
Bana şans dileyin. Bir şans öpücüğü.
Teşekkürler.
yine Kayra Gözlük Limited'in ortaklarından
Özür dilerim. Bunu yapmak zorundayım.
Neyi?
Serkan Demir Bey.
Herkese merhaba. Ben Kayra Gözlük Yönetim Kurulu Başkanımız, değerli ortağım Nejat Yılmaz hakkında birkaç cümle söyleyeceğim. Size onun ne kadar iyi bir ortak, ne kadar çalışkan, ne kadar zeki olduğunu anlatmayacağım. Çünkü onu bir süper kahraman olarak görmenizi istemiyorum. Nejat eğer kaybedecekse bugün benim yüzümden kaybedecek. Evet, size yalan söyledi. Karısıyla mutlu, yan yana sıcak bir aile tablosu çizdi. Bu bir tiyatro. Ama bunu sizin için yapmadı. Kızımız Kayra için yaptı.
Yanlış okumadım. Kızımız Kayra dedim. Çünkü tahmin edersiniz ki bu konuşmayı başka biri adına yapıyorum. Bunlar onun sözleri. Bir annenin, Nejat'ın eşi Aylin'in. Müsaadenizle onun sözleriyle devam edeceğim. Ben gitmiştim, yoktum. Nejat 5 yıldır Kayra'yı eksikliğimi hissettirmeden büyütmeye çalışırken bir yandan da kariyerinde adım adım yükseldi. Sizin için aile kavramının ne kadar önemli olduğunu gördüm. Ama şunu bilin ki Nejat ve Kayra şahane bir aile. Bana rağmen öyleler. Ben bir özür borçluyum ama size değil, Nejat'a. Nejat bir mucize. Onun kariyerini değerlendirirken kocaman kalbini de görmenizi istedim. En başarılı iş insanı nasıl olunur bilmiyorum ama Nejat bence son 5 yılın en iyi babası. Umarım bu mucize sizin de gözlerinizi kamaştırır. Nejat'ın eşi Aylin.
Pardon. Bir taksi çağırır mısınız?
Suna!
Yakalandım mı? Çizgiyi açtım değil mi gene? Ya ben dayanamıyorum, özür dilerim, böyleyim.
Hayatımda duyduğum en güzel konuşmaydı.
Sen neden geldin ki benim peşimden? Kazanıp kazanmadığını merak etmiyor musun? Senin kimseye kendini ispatlamaya ihtiyacın yok Nejat. Baba kız kapakta çok güzel duracaksınız.
Tebrik ederim yılın en başarılı genç iş insanı. Sen yokken açıkladılar. Git ödülünü al.
Hande nerede?
Hande senin arkandan çıktı. O benim problemim.
Sen niye böyle bir şey yaptın Aylin için?
Aylin böyle bir şeyi hak etmiyor. Ama Suna hak ediyor.